Bu arada şey yıprandıkça yıpranıyor il başkanı. İl başkanının kökeni Çorumlu diye millet işine gelmeyince Çorumlu diyor. TURGAY ŞAHİN Çorumlu değildir. TURGAY ŞAHİN Afyonkarahisarlıdır. Şimdi Afyonkarahisar'da 20 yıldır yaşayan bir adamı siz Çorumlu diyemezsiniz. Şimdi bir insan Çorum'da yaşasa 30 yıldır Afyonkarahisar kütüğüne kayıtlı olsa onu Afyonkarahisarlı kabul edeceğiz. Afyon'un merkezinde yaşamış, burada gelirini burada sağlayan, giderini burada sağlayan, evlatları buranın okulunda okuyan, nüfus,
Ayrıyeten burada da doğmuş kendisi. Onu da söyleyelim.
yani o zaman yani bu tür bir bunu milliyetçilik de demiyorum.
Burada doğdu da burası.
Milliyetçilik çok asil bir ideolojidir yani. Bu saçma sapan bir şey. Yok bu Çorumlu falan işine gelmeyince adamlar burada baro başkanlığı yaptı yani. Baro başkanlığı dediğim elit bir kesim seçiyor. Yani avukatlar seçti. Avukatlar Afyonkarahisar'daki avukatlar kaç dönem baro başkanı?
Seçilden çok çok fazla dönemde seçildi. Yani 14 yıl kadar falan.
Tabii çok başarılı. Çok entelektüel birikimi de çok yüksek olan biri ama bu tür siyasette çok gelgitler olunca ne yapıyor? Kendisini de yıpratıyor. Biraz daha böyle bazen ben sanki Turgay Bey'i yıpratmak için içeride de bir ekibin çalıştığını düşünüyorum. Çünkü neticede onun milletvekili olmak istediğini düşünüyorlar. Herhalde onu böyle başarısız kılarsak, onu böyle milletin önüne atarsak o yaralanırsa başka kafalarında biri varsa onun geleceğini düşünüyorlar. Ama bu samimi olarak partiye zarar verir. Çünkü Turgay Bey zarar görmez, Adalet Kalkınma Partisi zarar görür. Sizin bu yaptığınız tartışmalardan. Sizin il başkanınız başarılı olsun ki AK Parti bir milletvekili fazla götürür o zaman.
Evet.
Yani deminki konuda olduğu gibi yani samimi olunan her şeyde bir rahmet olur, başarı olur. Samimiyetsizlik olursa problem olur. Serkan Mumyakmaz eğer hakikaten bir kabahat işlediyse, görevini yapamıyorsa, partiye zarar veriyorsa o zaman o istifa ederdi. Onun yönetim kurulunun tamamı da istifa etti. Bu insanlar da
Orada ben bir şey söylemek istiyorum Ertuğrul Bey. AK Parti İl Teşkilatı'ndaki özellikle siyasi hafızama dayanarak söylemek istiyorum bunu. İlk görevden alınan il yönetimi yanlış hatırlamıyorsam 2002 ya da 2003 yıllarına dayanır. O süreçte de yani bizim genel merkezimizin istifa ettirme matematiği bütün il yönetiminin ya da bütün merkez ilçe yönetiminin istifasını birlikte alır. Yani o istifa etti diye özellikle arkadaşlarımız istifa etmezler. Yani yönetimleri o başkanları istifa etti diye istifa etmez. Hepimizin istifası birlikte alınır ve atanacak ya da seçilecek olan yeni başkanımızla beraber tekrar aynı şekilde kendisi talep edenlerden ya da arzu ettiği yönetim kurulu üyeleriyle çalışır. Yani oradaki o detayı mutlaka hatırlatmakta izleyicilerimize de fayda var.
Şimdi ben de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyaset yaptım o dediğiniz tarihlerde. Mesela Burhanettin Çoban'ın görevden alındığı sürecin ben Ankara'da
Ben de yönetim kurulu üyesiydim o süreçte.
evet. Şimdi ben de o süreçleri iyi bilirim. Orada mesela Kadir Hancıoğlu gelmişti göreve. İşte şu gelmeyecek, bu gelmeyecek falan diye.
Evet.
Orada Burhanettin Bey'in istifasını aldılar. Yönetim kurulundan birini seçtiler. Bazen dediğiniz gibi de olur.
Aldılar o süreçte istifamızı. Ben de hem başkan yardımcısıydım hem de yönetim kurulu üyesiydim.
Yani bazı ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde de il yönetiminin tamamının önce il başkanının istifası istendi. Raşit Demirel'in o istifasına geç kalınca bütün MHP mesela ili kapatıyor. Genel merkezin yetkisi var. Kapatıyor. Kapatınca düşüyor zaten. Yani istifa etmenize de gerek yok. Bu tür çeşitli siyasi partiler yasasından kaynaklanan şeyler kullanılabilir. Burada esas olan şu. Yeni merkezi ilçe yönetiminde de bu arkadaşların çoğunun da yer alacağını düşünüyorum. Yani olur bu mutlaka. Yeni gelecek ilçe başkanına bir kadro kurma jestidir bu. Yani sen illa buradaki insanlarla çalış değildir. Bazen de içeriden biri getirileceği zaman sadece bir kişi istifa eder. İçeride yönetim kurulu seçer. Bu tüzükte de vardır. Mesele o değil. Mesele kamu vicdanının kabul ettiği veya normalde partiye faydalı olan bir metodun hayata geçirilmesidir. Adalet ve Kalkınma Partisi şunu iyi düşünmek zorunda. Bütün partiler gibi. Seçim ufukta gözüktü. Şu anda Cumhurbaşkanlığı seçimine, milletvekili seçimine doğru gidiyoruz. Muhtemelen bu yönetim kurullarıyla gideceğiz. Yani il ve ilçe yönetim kurullarıyla gideceğiz net olarak. Bütün partiler için söylüyorum. Burada son tahkimatları yapıp yani son enerjileri yükleyip kavgaları, küslükleri, tartışmaları, kavga yoksa da bırakıp hemen sahaya inmelerinde herkesin fayda var. Çünkü seçim zor bir seçim olacak bu seçim.